Herkese merhaba, ben Emin İğde, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle dolaptan yapmış olduğum alışverişten bahsedeceğim. Daha önce bu videonun aynısını çektim ancak maalesef telefonumdaki bir sıkıntıdan dolayı aynı videoyu tekrar çekmek zorunda kalıyorum. Bu biraz can sıkıcı oldu benim için ama yapacak bir şey yok. Ön kamerayı kullanmak istemiyordum, arka kamerayı kullanmak istiyordum. Biliyorsunuz telefondan arka kameralar daha kaliteli olduğu için. Ancak şöyle bir sıkıntı yine blue çekti ve ben maalesef görünmedim. Neyse, <laughs> önemli değil, baştan çekmeye alışkınım ben. O zaman tekrardan çekelim bu videoyu. Evet, dolap uygulamasını hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Birçok kişinin kullandığına inanıyorum. Dolap uygulaması genelde ikinci el eşyaların satıldığı bir uygulama. Şimdi burada ben dolabın reklamını yapmak için bu videoyu çekmiyorum. Kesinlikle hiçbir zaman dolap, hiçbir zaman demeyelim de dolapla herhangi bir anlaşmam falan yok. Bunları geçelim. Neyse, boş yaptım. Boş verin bunları. Burayı ben şeyle sileyim. Kurguda silerim. <laughs> Kurguda silerim deyip de hiçbir zaman silinmeyen o videolar. Neyse. Şimdi tekrar baştan anlataraktan. Evet. Önceki videoyu izlemediğiniz için zaten baştan diye bir şey yok. Neyse. Şimdi her şey benim yıllar önce kuzenimle bir kitap almamla başladı. Yıllar önce kuzenimle ikimiz, teyze kızımla beraber bir ortak kitap almaya karar verdik. O zamanlar her ve hala meşhur olan Suç ve Ceza kitabını, romanını biliyorsunuz zaten Dostoyevski'nin. Dostoyevski'nin Suç ve Ceza romanı. <laughs> Evet. <laughs> Meşhur şey. Raskolnikov. Evet, neyse. Şimdi Raskolnikov'un hikayesini anlatan bu kitabı. Kuzenimle tam olarak bu aynı kapakta. Yılının da bence aynı olduğuna inanıyorum. Çünkü bu kitap 3 lira 60 YTL. 3.60 YTL neyse. Şimdi bu kitabı kuzenimle beraber ortak aldıktan sonra önce kuzenim okudu, sonra bana verdi. Sonra ben bu kitabı bir türlü anlamadım, okuyamadım, sevmedim, bir şeyler oldu falan. Sonra ben kuzenime verdim. Sonra kuzenim bir arkadaşına vermiş. Kitap kayboldu gitti. Önemli değil. Ben dedim ki bu aynı baskıyı alacağım. Yani bu bir hatıra benim için. Hani hatıra kalsın ve aynı baskıyı alacağım dedim. Normal sitelerin hiçbirinde bu kitabın aynı baskısını bulamadım. Yeni baskıları vardı. Ben de gittim, dedim ki bir dolaba bakayım, belki dolapta vardır ve dolapta buldum. Dolapta bulduktan sonra hemen ben bu kitabı aldım. Aynı satıcıdan ayrıyetten bir de şöyle bir kitap aldım. İkisi de antik batı klasikleri, bu antik batı klasikleri diye yazmışlar. Buna da antik dünya klasikleri diye yazılmış. Niye öyle oldu bilmiyorum. Ama ikisi antik kitaplar. Ama ben bu kitap tasarımını çok seviyordum. Daha sonra değiştirdiler sanırım bunlar. Belki de şu an yayın evi kapanmış da olabilir. Hiçbir bilgim yok. Neyse. Şimdi bu kitabı hemen kısaca şeyden bahsedeceğim. Dolap baskı yılından falan bahsedeceğim. Şimdi bu kitabın baskı yılı 2005 yılında basılmış. Görüyorsunuz kitap artık sararmış yani 2005 yılında diyoruz. Hani kaç sene geçmiş. Ama neyse bu çok güzel. Ben bunu beğendim. Aldım. Buraya geçelim. Şimdi diğer kitabı da hemen kısaca anlatayım. Bu kitabın da fiyatı 6 TL. 6 TL değil tabii. 6 TL'yi almadım. İkisini toplam 80 lira falan verdim. 40 liraya falan. Bu da 2010 baskı bir kitap. Ben eski kitaplara bayılıyorum. Bu eski kitaplar bence çok kaliteli basılıyordu. Yeni kitaplar çok kaliteli basılıyor falan çok şey yapmıyor. Neyse. Kitap az kalsın çöpe gidiyordu. Ne? <laughs> Sonra ben durmadım.
Şimdi durabilirdim. Bu kitapları aldım, aradığım kitap buldum, durabilirdim. Ama dolap sürekli bana bildirimler göndermeye başladı. Bir başka şeyler çıkarmaya başladı ve ben de kitabı çok sevdiğim için kitap alışverişine devam ettim. Ne yaptım peki? Hemen gittim, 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 gittim. Ne aldım? Şöyle güzel kitaplar daha aldım. Bu kitaplarda benim alanımla alakalı, iletişimle alakalı kitaplar. Şimdi gazetecilik okuyan, iletişim fakültesi okuyan bütün öğrencilerin yani %99.9'unun bildiği bir kitap. Evet, bu kitap. Herkesin okuması gereken bir kitap. Evet, bu kitabı aldım. Bu kitabın bende fotokopisi vardı. Ben fotokopiye karşı bir insanım ama üniversitedeyken fazla paranız olmadığı için siz de fotokopi alırsınız. Bu gayet normal bir şey olarak karşılanır. Dedim ki yani kitabın niye fotokopisi olsun, bir de orijinali olsun bende. Ve gittim Kitle İletişim Kuramları, Egemen ve Eleştirel Yaklaşımlar isimli bu güzel kitabı Levent Laylagün'ün ve bence alanın en güzel kitabından, yani bu iletişim kuramlarını anlamak istiyorsanız da en temel yapı taşlarından birisi olan bu kitabı satın aldım. Evet, kitabı satın aldım demekten bıktığım için o kısmı atlayalım. Neyse, boş verin. Bu da Dipnot Yayınlarından çıkmış. Bu kitabın hemen baskına bakalım. Bu da 2017 yılında basılmış. Yani ben mezun olduktan bir sene sonra basılmış. Bu kitap basılmaya daha çok devam edecek. Çünkü gerçekten güzel bir kitap. Neyse, geçelim bunu da şimdi. Ardından Televizyon Öldüren Eğlence diye bir kitap aldım. Bu da Neil Postman'ın. Ben yanlış okuyabilirim, çok da önemli değil. Ben İngiliz değilim veya yabancı değilim. O yüzden çok da kafaya takmayalım. Şimdi bu kitabın da baskısı 2020 yılında yapılmış. Böyle kitapları seviyorum ve merak ediyordum. O yüzden bir okuyayım dedim. Bunlar çünkü ufkunuzu açan ve size bir şeyler öğreten, sadece roman okumanın dışında bu tarz kitaplar okumanın da çok faydalı olduğuna inanıyorum. Diğer aldığım bir kitapta Dijital Toplumun Sosyolojik Neyi? Teorisi. Evet. Bu kitapta daha çok sosyolojiyle alakalı bir kitaba benziyor. Bu kitabına bakalım. Ayrıntı Yayınlarından çıkmış. Bu 2025 yılında basılmış ve birinci baskı diyor. Merak ettim, bunu da almak istedim. Zaten üçünü de aynı dolaptan, aynı dolap satıcısından aldım. Ve ben bu ara psikoloji kitapları okumaya kafayı takmış durumdayım. Halüsinasyonlar diye bir kitap okudum. Kitabın da görselini şuraya bir yere atarım. Halüsinasyonlar kitabının içerisinde bir tane kitaba alıntı yapılıyordu. O kitap da buydu. Aklın Çıkmazları diye bir kitaptı. Bu kitabın şu anda sanırım sıfırını bulmak çok kolay değil. Baskısı tükenmiş. Ben de bunu hemen ikinci el dolaptan bir araştırdım ve buldum. Hemen aldım. Bu kitabın hemen yanını da söyleyelim. 2012 yılında sanırım, bakayım. Hayır, 2018 yılında basılmış. 2018 yılında basılmış. Daha çok psikolojik bir kitap. Psikolojik hastalıkları anlatan bir kitaba benziyor. Okumadığım için yorum yapmayacağım. Ve daha sonra en son geçenlerde ben ne yaptım? Şeker Portakalı serisini aldım şu şekilde. Şeker Portakalı serisini aldım.
Şeker Portakalı serisi biliyorsunuz 3 tane kitaptan oluşuyor. Daha önce ben filmini izlemiştim ve çok beğenmiştim. Bir de kitabını okumak istedim ve kitaplarını okumak istedim daha doğrusu. Hemen onları da şöyle gösterelim. Birinci kitabı zaten Şeker Portakalı. Şeker Portakalı bu arada görselde çok güzel. Bu Can Yayınları'nın kapaklarına bayılıyorum ayrıyeten. Özellikle eski, bu her zaman Can Yayınları genelde bu beyaz kapak üzerine bir şeyler yapıyor. Bence çok güzel. Sade olması çok hoşuma gidiyor. Aydın Emeç tarafından çevrilmiş. 2009 yılı baskılı bir kitap. Bir kitap bence çok hani hem temiz hem de şöyle güzel görselleri var içerisinde. Bu birinci kitabı. Sonra bu sanırım ikinci kitabı. Güneşi Uyandıralım. Bu kitabın da KDV içindedir. 17 TL diye alttaki yazıda çok güzel. Tabii ki 17 TL değil artık bu kitaplar. Bu kitabın hemen baskı yılına bakalım. 17 TL artık hiçbir şey kalmadı. Bir tane simit alabilirsiniz en fazla. 50. baskı 2010. 2010 yılı. Bu arada ben bu kitabı aldığımda bu kitap hiç kullanılmamıştı. Yani hiç şu kapağı dahi açılmamış görünüyordu. Ben açtım kapağını. Tabii sararmış, yani yılların verdiği bir sararma var. Bu arada Şeker Portakalı'nın bu elimdeki kitap şeyle ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Ha, bu kitap 100. baskı. Bakın. 2009 yılında bu 100. baskısı. Düşünün. Tabii bu kitapta biraz kalem falan şeyleri var. Burada biraz izler var ama gayet temiz yani kitap. Hani yırtık mırtık herhangi bir şey yok. Gayet güzel. Ve son kitap var. Son kitabı. Deli Fişek. Evet, bu Deli Fişek kitabında da bu Deli Fişek'te bayağı görsel vardı. Şöyle biraz göstereyim. Bayağı resimli. Tabii biraz çocuk kitabı olduğu için daha çok çocuk ve genç diyelim. Bu da 2009 baskı. 23. basımını yapmışlar. Bu kitap da çok güzel, çok hoşuma gitti. Bunda fiyatı 8 TL'dir diyor. Tabii 8 TL kitap kalmadığı için. Evet, bugünkü videomda dolaptan bahsettim ve dolap uygulamasına aldığım kitaplardan bahsettim. Umarım videom sizin için faydalı olmuştur. Siz de eğer ikinci el ürün almak istiyorsanız dolaptan almayı unutmayın. Veya işte o tarz ikinci el satan yerlerden, özellikle ben kitapları, roman tarzı olan kitapları vesaire artık ikinci el almaya karar verdim. Çünkü kağıt hem çok pahalı, yani bu tüketici için hem yüksek bir rakama çıkıyor, hem de ben şu kafadayım, yani yeniden kitap basıp da para, yani kağıtlar, işte ağaçlar veya herhangi, konuşamadığım için özür dilerim. İkinci el eşyaların değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de ikinci el almanızı öneriyorum. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen, bakın lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.